Fenerbahçe'nin resmi sitesinden yapılan açıklama şöyle. Başkanımız Ali Koç'tan Galatasaray Başkanı Sayın Dursun Özbek'e çağrı on dokuz Ekim iki bin yirmi iki, M H K Başkanı Murat Ilgaz Fenerbahçe Kongre üyesi. Kendisinin görevden alınmasını istiyoruz. yirmi Ekim iki bin yirmi iki, bu kurguyu yapanın başına yıkarız, her hafta G S T V'den takımların uğradığı haksızlıkları yayınlayacağız. yirmi üç Ekim iki bin yirmi iki, biz bu ligi bitirtmeyiz. yirmi Ocak iki bin yirmi üç, biz P F D K Başkanı'nın cübbesini giyip adaletli kararlar almasını beklerken, o sırtında Fenerbahçe formasıyla kararlar almaya devam ediyor. yirmi bir Ocak iki bin yirmi üç, Ali Koç Kulüpler Birliği Başkanı kimliğini kullanarak T F F ile birebir görüşmeler yapıyor. Galatasaray Spor Kulübü Başkanı ve yöneticilerinin başrolde olduğu kamuoyu önünde yaşanan bu tiyatro ve arka planda yaşanan bilinmezler. Başta T F F, kurulları ve spor medyası olmak üzere futbol paydaşları üzerinde oluşturulan baskı, ekranlara gönderilen mesajlar, kadrolu yorumcular üzerinden yapılan algılar, sosyal medyada oluşturulan suni gündemler, iftiralar, algı operasyonları. Adalet, adil rekabet ve hak arayışı kisvesi altında yapılan tüm bu ahlak ve mantık dışı yaklaşım hali hazırda çok ciddi sıkıntıları olan Türk futboluna daha da zarar vermektedir. Bununla beraber toplumumuza ekilen nefret tohumları geri dönülemez izlere sebep olmaktadır. Buna bir son vermenin zamanı gelmiştir. Şahsınıza açık, net ve mertçe bir çağrı yapıyorum, gerçekten adalet, adil rekabet ve hakkaniyet arayışınız varsa, attığınız adımları savunduğunuz gibi Türk futbolunun marka değeri için yapıyorsanız, tüm kamuoyu önünde kim haklı kim haksız kim doğruları söylüyor kim söylemiyor kamuoyu tarafından bilinmesinin zamanı gelmiş ve geçmiştir. Bu doğrultuda sizi, açıkça ve mertçe her şeyi milyonların önünde değerlendirmek, tartışmak, kamuoyuna aydınlatmak adına istediğiniz zamanda istediğiniz kanalda istediğiniz kişilerle birlikte davet ediyorum. Unutmayın ki bize göre mesnetsiz size göre gerçek olduğunu savunduğunuz tüm bu ağır iddialarınızı ispatlamakla mükellefsiniz. Bu konuda sizden yer, zaman ve mecra bilgisi beklediğimizi tüm kamuoyunun bilgisine sunuyorum.